Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an size telefonda silinen fotoğrafları geri getirmeyi yapacağız. Şu an ben bunu deneyeyim sizin için. Şu an Fatih Terim'in resmi burada. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen buradan 1, 2, 3. Bak bu da kardeşimin fotoğrafı. Hemen siliyorum. Sil. Sil. Bak gördüğünüz gibi yok. Bak iki tane de burada. Size daha güvenilir için sil. Sildim. Yok gördüğünüz gibi. Şu an buradan çıkıyorum. Bir daha galeriye gireyim gördüğünüz gibi. Bakın yok. Hemen Play Store'dan Disk Digger uygulamasını indiriyoruz. Disk Digger hemen burada. Ben daha önce indirmiştim. Siz de indirebilirsiniz. Zaten çok kolay bir sürede indiriyor. 1.3 MB. Aç. Start Basic Photo Scan. Oraya basıyoruz hemen. Bak gördüğünüz gibi buluyor. Bak Fatih Terim'in resmi çıktı gördüğünüz gibi. Kardeşimin fotoğraf da çıktı. Bak benim 110 fotoğrafımı buldu. Sizin 110 fotoğrafımı buldu. Gördüğünüz gibi bir sürü fotoğrafımı buldu. Bunlar daha önce sildiğim fotoğraflar. Ben bu fotoğrafları nasıl geri getireceğim? Hemen burayı tıklayalım. Hemen tıklayalım. Tıkladım. Sonra Restore'a basıyoruz. Save the files ortadakine basıyorum hemen. Buradan da Disable. Gördüğünüz gibi. Buradan da kamerayı kopyalıyorum. Ok. Hemen kopyalada bakın gördüğünüz gibi. No thanks diyoruz. Sonra dosyalarıma gireyim. Dosyalarım. Sonra cihaz hafızası. Cihaz hafızasından Design. Design'den kameraya. Kamera. Gördüğünüz gibi fotoğraflar burada. Gördüğünüz gibi fotoğraflar burada. Anladınız mı arkadaşlar? Beni sesiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emeğimi boşa çıkarmayın lütfen.